<gasps> Yangın çıktı.
Barzu.
Eyvahlar olsun. Çabuk eve dön. Ne yapacağım ben şimdi? Lucy'yi fark edecekler. Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Merve ben, Lanetli İkiz Kardeş'e devam ediyoruz. Şu an biliyorum Elizabeth biraz farklı görünüyor olabilir. Çünkü devam ettirdiğim her videomda söyleyeceğim bunu, <laughs> her serimde söyleyeceğim. Custom contentlerimden dolayı bu şekilde oldu. Yani çok üzüldüm, kahroldum Elizabeth'e. Şu an böyle. Anca bu kadar kurtarabildim. Ya bilmiyorum hangi ten detayıysa o. Elizabeth'te de bunu kullanmışım. Lucy'de de... Ay, Lucy miydi? Tabii Snow Escape'teki Lucy'de de onu kullanmışım falan. Yani gerçekten simlerim mahvoldu. Keşke onların en azından ten detayını falan silmeseydim. Baksaydım hangisi olduğuna da ona göre silmeseydim. Şu an çok üzgünüm. Yani Elizabeth'in o suratı gitti. Şimdi... Oo, her şey de full. Bugün salı ve bugün Elizabeth'in doğum günü. Hemen Elizabeth'e bir doğum günü pastası yapalım. Onu bir yapalım, aradan çıksın. Ondan sonra da Lucy'nin yanına inelim. Lucy ne yapıyor? Gördüğünüz gibi Lucy de değişti. Çünkü Lucy'nin saçları falan da gitmiş. Custom content o da. Bu arada sabah yine erken saatlerde çekiyorum. O yüzden sesim için kusura bakmayın. Ben geçen oyun düzeltmiştim okul durumunu. Lucy'nin biliyorsunuz. Sosyal hizmetler almasın diye. Şu an yine okeyde. Umarım bir sıkıntı çıkmaz. Yani yine olmaz. Düzeltiriz. Ve bu arada en son hatırlarsanız ben Tristan'ı yanlışlıkla yaşlandırmıştım. Bugün işte Elizabeth'in doğum günü. Yarın değil ondan sonraki gün Kate'in doğum günü ve Lucy'nin doğum günü. Ama ikisini aynı gün büyüteceğim. Çünkü ikizi yani onlar. İkisinin aynı anda büyümesi lazım. Kate'e zaten teenliği bittiği zaman galiba. Genç yetişkine geçmeden önce sanırım bir gün önce falan yaparız. Gençlik iksiri içireceğiz. Zaten öyle olunca Lucy ondan önce ölmüş olacak. Tamam. Bunu da şöyle koyalım. Hadi Lucy'nin yanına inelim artık. Ama kapı yok galiba yine. Şu kapıyı ben bir alayım. Bak bak yine gelmiş birileri. Bu kapıyı bulmak da yıllarımı alıyor resmen ya. Normalde Lucy'nin yanına gitmek için can atarsın. Bunu giy. Ne olduğunu bilmiyorum, göremedim. Hemen şu kapıyı da şöyle yapalım. Tamam, üstünü değiştirdikten sonra Lucy'nin yanına artık inebilirsin. Geç bak bak bak. Lucy'ye bak, kapıyı koydum ya, hemen yukarı çıkma girişiminde bulunuyor bak. Hayır tabii ki. Gel onları burada yıka. Çabuk buraya gel Lucy. Yapma. Bana bunu yapma. Of. Sen de ne televizyon derdine düştün. Şurada kızının yanına gelsene. Şimdi birazcık vakit geçirin siz. Bir de birazcık yandı Elizabeth.
Bow. Rihe Vilpa.
Çünkü yaz geldiği için biraz güneşlenmek istedi.
Reba. Naya Flu. Naru Gripnal. <laughs>
Ne istiyormuş? Birine sarılmak istiyormuş. Tamam, Lucy'ye sarılabilirsin.
Fumu. Quazaru. Jongi. Jarb. <laughs> <laughs> Kisana baby.
Gel bir sarılalım. Hadi ya. Eyvah, Lucy yine yanıyor burada. Lucy sen niye yazlık kıyafetlerini giymiyorsun? Gel, senin dolabın var. Dolabından değiştirelim. Ödevin var mı senin? Lucy'nin ödevi yoktur gerçi. Bak yapmış kız. Vallahi yani çok çalışkan bir kız ha. Teen olunca Lucy 3 özelliğini ona getirmemiz gerekecek. Ama bunun yanı sıra ağlamamış Kate. Bunun yanı sıra bir de hobi vermemiz lazım. Acaba hobi ne hobisi versek? Ne yapsak bilmiyorum şu an Lucy'ye. Hobi olarak ne yaptırsak bilemiyorum. Örgü mü ördürsek acaba? Niye hala burada şömine yanıyor? Yaz mevsimindeyiz. Zenginler diye nereye saçacaklarını şaşırıyorlar. Ya sen bir uyu Kate. Ben onun evine taşınabiliriz diye düşünüyordum. Ama tabii burada Lucy olduğu için, bodrum katında Lucy yaşadığı için Lucy ölene kadar bu bodrum katından ayrılamayız.
Karo!
Bu arada ben Kate'i bir kulübe soktum. Morgan o yüzden arıyor galiba. Şu an ama olmaz, gelemeyiz. Çünkü Kate'in çok uykusu var. Şu an gelemez. Bir de geçen yani ben kulübün toplantısına götürdüm Kate'i. Bayağı gergindi. Herkesle kavga etti. Yağmur yağıyor diye ne işim var benim burada falan dedi. Halbuki ben yağmurda yüzmeyi çok severim. Kate sevmedi. Elizabeth sen onu döktükten sonra, çaldıktan sonra diyorum. Gel buraya birazcık deney yap. Ay deney yap diyorum, büyü yap. Yarın bence biz bir büyü şeye Glimmer Brook'a götürelim. Gel. Aa, bizi çağırıyormuş. Ay okumadım, gelecek sandım. Tuh. Bes eve dönmemiz lazım. O kapı orada duruyor. Sarılalım bir.
Glaive Narza.
<gasps> Yangın çıktı. Eyvahlar olsun. Çabuk eve dön. Ne yapacağım ben şimdi? Lucy'yi fark edecekler. Ne yapacağım? Ay burada çıkmış. Burada mı çıkmış yangın? Burada yangın yok. Ne yapıyorsun sen? Sen fark ettin değil mi yangını? Evet. Deli misiniz ya? Beni korkutuyorsunuz burada. Ben de bizim evde çıktı sandım. Ya nereden çıkmış olabilir diyorum yangın.
Ina Plavar! Woni!
Niye ağlıyorsun?
Quimba! Start the bay Quimba!
Yangın çıktı diyor. Burada yangın yok. Şurası. Çağırsanıza. Bir düzeltsek mi acaba? Kimse yokken Elizabeth yanacaksın. Elizabeth'in de şansına bak. Kızım işe yaramıyor senin sihirler. Burası neresiymiş ya? Ben ilk defa geliyorum buraya. Aferin. Bak Elizabeth söndürüyor. Bak Bes. Vallahi Bes. Çok faydası dokunuyor sana şu Elizabeth'in. Tam çekil de görevlerini yapsın insanlar.
Lemtum Yanabi.
Hay Allah'ım ya. Barbeküden yangın çıkardı. Tam biz gidiyoruz ya.
Galpa Watika. So shum.
Nulet.
Ben geçen bölümde kızmıştım biraz.
Shishe.
Bye diyelim. Ben Bes'e biraz kızmıştım geçen bölüm.
Ah, ooh, Shobate.
Ama Başak bana dedi ki abla kızma, Bes çok iyi biri, bak sonunda göreceksin falan dedi. O yüzden bekliyorum şu an. Bakalım ne çıkacak. Hiç Bes'e sonuna kadar para verip ne olduğunu görmedim. Şu aşağı inşallah kimse inmemiştir. Şimdi Lucy'nin yanına biz bir inelim hemen. İnsanlar şeyken, meşgulken. Vedalaşalım. Zaten o da uyuyacakmış. Ondan sonra biz yukarı çıkalım ve doğum günümüzü kutlayalım.
Taniniwa.
Shork. Oh.
Artık Perşembe görüşürüz diyelim. Sonra sen gel buraya Elizabeth.
Yami Tam.
Bu ne bu?
Oh, Vanaza.
Oh.
Bir tane de uyarı verelim bunu yaptığı için.
Bad Jimbla.
Kiss cheek diyelim.
Chaza.
Ay. Bu arada o yaptığın şeyi de sil. Temizle lütfen Lucy'cim. Hoş değil o yaptığın şey diye uyaralım onu.
Narugrunga.
Seni anlıyorum ama ne yapalım? Ben de uğraşıyorum laneti kırmak için diyelim. Goodbye canım.
Niba Joel.
Gidemedik çocuğun yanından. Bak bak diyor.
Yabosa. The Nerf Mems.
Oh.
One.
Lütfen. Tamam hadi o zaman biz gidelim artık. Tamam. Aa, 2 tane varmış. Bilseydim yapmazdım. Make a wish diyelim. Sonra da onları mumları üfle. Sen de buraya gel. Sen de buraya gel. Hala mı uyuyorsun Kate? Yuh. Ne diliyorsun? Tabii ki de lanetin kırılmasını diliyorsundur herhalde. Başka ne dileyeceksin? Yetişemediniz. Kadın üfledi bile mumları. Aa. Elizabeth nerede? Elizabeth yok oldu. Aa, nereden çıktı? Ve yine bak olmadı. Bir daha üfleteceğim. Yok olmadı yine bak. Evet.
Ah.
Bu da böyle oldu.
Hobie Road. Was.
Şimdi buna tekrar bir birthday candle ekle de Kate'e de bunu koyarız. Ne yapalım? Bunu tekrar buzdolabına koyalım. Şimdi Elizabeth senin çok tuvaletin geldi ya. Tekrar butler alayım diyorum. Ne dersiniz? Herhalde artık aynı butler'ı getirmezler. Şimdi sen bir ödevlerini yapar mısın? Zaten A öğrencisi olamamışsın. Senin A öğrencisi olman lazım. Beni zor durumda bırakma Kate. Yarın da A al lütfen. A almıştı bu kız. Niye tekrar düşmüş acaba? Notları.
Tristan biraz düzgün yapsana şunu. Lucy ne yapıyor? Çiş yapıyor şu an. Şu an Tristan'dan gözümü ayıramıyorum. Bırakacak yapmayı diye. Tamam, tamamladı. Tamam o zaman gel de yat hadi sen. Yine bitiremedin ama neyse. Lucy sen ne yapıyorsun? Lucy'cik yemek yiyecek. Kız burada bir sürü yemek var. Gittin şey mi yedin? Mısır gevreği mi yedin? Ne yapıyorsun sen kendi kendine? Aman Kate'e bak. <gasps> Çok kızgın. Niye kızgınmış? Ha evet, çünkü çabuk sinirlenen biri. Tabii ki de Lucy yani okula asıyor ya. Lucy nereye gidiyor, saçmalamasın. Hadi git okuluna. Orada bir şeyler yersin. Bence sen bir butler tut artık Elizabeth. Biz bir butler tutalım bugün. Gerçekçi olsun. Şimdi bak hemen tense diyor. Çünkü alışık değil. Şuradan hemen bir butler kiralayalım. Herhalde aynı butler gelmez. Gelirse onu da kovarız. Hay, aynı butler mı geldi? Evet. Aynı butler gelmiş. Seni göndereceğim ben. Ne yapıyorsun sen Lucy? Bak şimdi aa. <gasps> Ne yapacağız bunu? Değiştireceğiz tabii ki. Ne yapacağız? Kızcağız boşu boşuna temizliyor. Hadi gidiyoruz biz. Birazcık büyü öğrenelim. Yalnız burada daha da belli. Elizabeth'in bronz teni.
Follow my. Bossy. Ooh, me new. Bo, Piguna
Öğreniyor musun şu an Elizabeth? Düello yaptı daha önce kamera kapalıyken bir adamla ve yenildi. <laughs>
Ooh, me. Jectus.
Adam düelloya çağırdı. Bu da, biz de kabul ettik.
Piguna a flip. Bob.
O yüzden güç toplayalım.
Baby.
Tamam mı? Öğrendin mi bir şeyler? Bir kompliman yapalım madem. Teşekkür edelim.
Bawash.
Bir de Scrubero deyince ne oluyor acaba? Kadın istemiyor herhalde Elizabeth'i şu an. O zaman sen gel burada kendin bir şeyler yap. Hih, çok tuvaletin gelmiş. Sonra da büyük kitaplarını araştıralım. Altına yapacak kadın. Önce bir tuvalete gir bence. Ondan sonra şunları araştırırsın. Sonra gel buna da devam et. Aa, arkadaşı Saya. Hadi konuş bakalım ama flörtleşme Saya'yla.
Bishi Penoisa Moikform.
Get to know diyelim. Knock knock joke yapalım. Ah, sakın onu deme.
Mubna, blup.
Tristan'a ne diyeceğiz acaba? Hah, buldu. Tamam hadi eve gidelim. Tamam şimdi bakalım herkes nerede? Sen hemen gel bir duş al. Tristan uyumuyor yalnız şu an. Tristan odasında.
Tristan sen şu aldığın kitapları okusana. Şunu bir oku. Kate sen ne yapıyorsun? Maşallah Kate. Ödevini yapsana. Biz de çaktırmadan banyoya girelim. <gasps> Oo. Vallahi es geçtik. Bu arada şimdi şöyle söyleyeyim size. Normalde biz pazartesi ve perşembe günleri Lucy'yi görmeye gidiyorduk ya. Ben pazartesi günü Lucy'nin yanına götürmedim ki Elizabeth'i. Götürmeyi unuttum. O yüzden salı günü açtım kaydı. Yani salı günü götürdüm. Haberiniz olsun. Yani 3 kere falan gitmiş olmadı. Kate onu bitirdiysen hemen ekstra kredi ödevini de yapıyorsun bak. B alamıyorsun Kate. Ve sen artık büyüyeceksin. Tamam mı? 2 oldun mu sen Tristan? Olmuşsun. Tamam, bir de robotik skillini arttırmamız gerek. Yine buraya gelmen lazım. Bak ne zamandır promosyon alamıyorsun ve yaşlandın. Şunu bırakalım. Lucy sen ne yapıyorsun? Bak yine bak bak. Allah aşkına Lucy yine ödev yapıyor. Şaşırdık mı? Tabii ki şaşırmadık. Aferin sana. Ah Lucy ah, sen okula gitseydin demek ki çok başarılı bir çocuk olacaktın. Ay benim akıllı çocuğum. Bak bak o da sıkılmış Kate'te. Hey Allah'ım ya. Tamam Lucy sen bitirdiysen hazır fokussan ekstra kredi ödevini de yap. Tristan sen ne yapıyorsun? Bak kaytarma Tristan, çok az kalmış. Şunu bitir artık. Ha olmuş. Bir dakika. Ha 4 yapacağız. 4 yapacağız. Tamam. 4 yapmamız gerek. 4 yapar yapmaz bırakacağım seni. Şu bir 4 olsun. Hadi Tristan yaparsın sen bunu. Sen ne çabuk banyo yaptın Kate. Tamam. Hadi bakalım. Sen git bir tuvaletini yap. Yine yağmurlar yağıyor burada. Sonra da uyu. Kate sen ne yapıyorsun bu saatte? Şimdi sen o zaman biraz chat yap. Sosyalin azalmış. Arkadaşlarını bir konu... Bu kadarcık mıydı? O zaman sen de yat. Lucy sen de yat. Tuvalete gir de. <gasps> Burada bir şeyler kaynıyor. Tamam Lucy sen de yat. Eyvah. Neyse bugün perşembe zaten. Uyanınca yaptırırız. Bugün dediğim gibi kızların ikisini de büyüteceğim. Elizabeth hadi sen de şunu bir doldur bitir. Lucy'nin yanına gidelim. Bugün perşembe. Korkuyorum yine Lucy gelecek diye. Önce Lucy'yi bir kontrol altına alacağım. Tamam Lucy yemek yiyor. Sen buraya gel.
Fanini Unga?
<laughs>
Viva.
Korkuttu annesini. Gecelikle mi gezeceksin Elizabeth? Yaz da bitiyormuş.
Astalal.
Değiştirelim üstünü. Tamam, çocuğa zarar marar gelmesin. Kız nereye? Bak bak Lucy'ye bak. Lucy nereye? Hayırdır siz yine ya? Allah Allah. Gel şurada biraz annenle konuş. Şunları bir tartışalım. Bak yine çıktı yukarı.
Yeka Garib.
Nabis.
Helka.
<laughs> Ördek taklidi mi yapıyorsun Elizabeth?
Fala Ferdoy.
Wabarani.
Bir taraftan da şu yemeğini yesene kuzum. Aç kalıyorsun. Aa Elizabeth gel şunu bir düzelt.
And.
Hayır tabii ki ya. Kızınla vakit geçirsene biraz. Ha, günlük yazacak. Tamam, o günlük yazıyorsa sen buraya gel. Gel gel gel. Sen orada biraz büyü yap. Elizabeth ne kadar... Neydi ne oldun ya? Şu hale bak. Tamam mı? Ne oldu? Responsibility'si düştü. Lucy neredesin? Ne yapıyorsun? <gasps> Lucy. Çocuk ne yapsın ya? Bodrum'da yaşamak kolay mı? Elizabeth gel, yine kızacaksın mecbur. Ama ben sürekli sana böyle uyarı mı vereceğim Lucy? Hı?
Wixon.
Kate'in yanına gidiyor artık. Onu dinlemeye. Kate yine annem nerede diyor muhtemelen. Ve Kate artık yanına gidelim de bir Kate'e bakalım. <gasps> Kate'in her gün bir isteğini yapacaktık. Bir dakika. <gasps> Sen nereye gidiyorsun Lucy ile nasıl chat yapmaya gidiyorsun ya? Lunch in a kiddie pool diyor. İyi git bakalım. Nasıl yapacaksın? Hava buz gibi. Gel. O kapıyı hemen alacağım şimdi. Evet, Elizabeth çıktı yukarı galiba Lucy'yi bırakıp da. Lucy, ay buradaymış, aklım çıktı. O Lucy doyamadı bir türlü çocuk. Gel şunu bir temizle Lucy. Sonra şurayı da bir temizlemen lazım. Ah, burayı da temizlemen lazım ama neyse teen olunca temizlersin. Şu an temizleyemiyor garibim. Şimdi bir kitap bitirmek istiyormuşsun. Tamam. Sen buradan bunu oku. Ben seni büyütmeye geleceğim zaten. Tamam mı Kate? Sen istediğin oldu mu? Hiroshi şimdi olmaz. Niye gerçekleşmedi? Ay, çok şükür Tristan. Tamam oldu. Ne istiyor? Yine bir hediye açmak istiyor. Her gün bu kıza hediye açtıracağız galiba. Zaten bugün doğum günün. Git de aç hediye. Gel önce bir pastanı üfle. Ne yapıyorsun Elizabeth sen? Oraya gelmeyin. Hepiniz şuraya gelin. Go here diyelim. Sana da go here diyelim. Lucy zaten burada. Şimdi Lucy'ye pasta üfleteceğim. Şu çilekli pasta neredeydi? White cake istemiyorum. Ne bu be? Ha, çilekli pasta istiyorum. Tamam. Şimdi sen Lucy'cim bir make a wish de. Nereye Lucy? Ayşe Kate.
Run inside değil yahu. Aa, üfledin mi? Aa, üflemiş. Tamam, Kate de büyüdü. Şimdi Kate'e bir trait seçelim. Allah Allah, hayret. Ne yapsak? Ona da family diyelim. Çünkü o da sonraki anne olacak. Ama yok. Fark etmez ya. Onu şöyle seçiyorum. Popularity. Ne çıktı? Party animal. Yandık. Bu ne be? Ne oldun sen? Tövbe. Şimdi sen bir hediye açmak istiyor musun? Gel bir hediyeni de aç. Şimdi Lucy'yi de büyüteceğim. Sen bir üstünü değiştirir misin lütfen? Ne var bilmiyorum ama. Gel bir hediyeni aç. Doğum günü hediyesi olmuş olsun. Tamam mı? Bak bak. Aa! Beğenmedi. Şimdi hemen ne diyor orada? Duyamıyorum yine bu şeyden dolayı, kayıt programından dolayı. Şimdi kapıyı kaldırdım mı ben? Hayır, daha Thursday olduğu için kaldırmadım. O zaman şöyle yapacağım bir dakika bu sefer. İkinizi de uyutacağım. Tamam mı? MC Command'le niye yapıyorum ki ben? Sen gel bir burada uyu. İkisi de uyusun. Biz pasta üfletelim Lucy'ye, yazık. Ama sen şimdi tuvaletin var. Sen önce bir şunu bir tamir et. Tamam, sonra bir tuvalete gir. Sonra da uyu. Tamam, biz şimdi pastayı alalım hemen. Dur Elizabeth, bir dakika. Lucy'yi de büyütelim. Çünkü bugün Perşembe, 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 Perşembe. Çabuk ol, çabuk ol. 12 oluyor. Hadi. Gidemeyeceksin bak kızının yanına. Hadi. Zaten bölümü bitireceğim ondan sonra da. Tezgaha koysak üfler mi? Yeri dar olacak muhtemelen. Hadi sen de gel bir dilek dile. Kıyamam ben sana. Yine ödev yapıyor. Hadi bakalım sen de. Ya nereye? Elizabeth, çocuğunun doğum gününü kutlasana. Ne desem, ne dilesem acaba diyor herhalde. Üfle bakalım. <laughs> İnşallah büyüyebilir diyecektim. Büyüdü. Evet Lucy'cim, yani şaşırmadık. Bookworm çıktın. Ya family çıktı. Ay yazık be. Nasıl olacak? Hayatta gerçekleştiremeyiz. Ya Lucy de büyüdü. Şimdi ben sizin tiplerinizi değiştireceğim. Gel Lucy, sen şundan bir tane ye. Tamam o zaman. Kızlar büyüdü, teen oldu. Artık buradan itibaren devam edeceğiz. Ben şimdi bu bölümü bitiriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Gel de şu kızını bir kutla. Gerçi kutladın. Neyse sonra git bari. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.